10 eksiği 33 olan sayı kaçtır?
10 eksiği 33 olan sayı kaçtır?
Kaçtır?
Allah. 13 mü?
Değil.
Allah Allah.
10 eksi 33.
Öyle bir yerden sorduk ki şimdi yani hesap makinesine bak. 10 eksi 33 olan.
Hesap makinesi al abi eline.
Alalım. <laughs> Evet, 10 eksiği 33 olan sayı.
Evet.
10 tane. 30 lira abi ya. Kaç olacak?
30.
Evet.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi 33.
10 eksi 33 olan sayı.
Abi küçük büyükten çıkıyor. Yani bir dakika. 22 eksi olması lazım. Yok, 22.
22 midir?
Evet, 22.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
16.
10 eksi 33 olan sayı.
Artı 27.
Artı 27.
<laughs> Öyle diyeyim, ne yap?
Eksi de olur mu?
Eksi de olur. 13 mü olur?
Değil.
17.
Değil.
1.
O da değil.
O zaman hiçbir şey değil.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Neyse ben pek şey yapmayayım. Kusura bakmayın.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi
Eksiği.
10 eksi 33 olan. Kaç oluyor? 33 mü oluyor?
33 zaten. 10 eksi 33 ise
Kaç olur o zaman?
kaç olur?
Bilmiyorum, 34 mü olur? Ne olur? Kafadan attık işte.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi 33 olan sayı. 23'tür.
23 müdür? Arttır biraz abi.
10 eksi 33 olan sayı. 10 eksi 33 olan sayı öyle olur. Eksi düşünce.
10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi 33 olan 40.
Maaşını hesapla, 10 eksiğin kaç geliyor diye maaşını hesapla, orası sana verir.
Ya her şey
Maaşın üzerinden yürü diyor.
Ha, maaş
Tabii, aynen.
yapamayacağım ya. Çok acayip bir şeymiş. Seyrediyordum. Şimdi ben mahcup oldum.
Yok yok, mahcup olmayız.
Vallahi kafam durdu zaten. <laughs>
Şöyle soralım. Bir maaşımız var. 10 bin lirasını kiraya verdik. 33 bin lira kaldı. Kaç lira maaşımız var?
43. 43.
Bak böyle olunca hemen biliyoruz abim. Teşekkür ederiz. 10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi
10 eksi 33 olan sayı.
10 eksi 33 olan sayı toplamı mı? 33'ün eksisi mi?
Yok. 10 eksi 33 olacak.
10 eksi 33 olacak. 43.
Kaç?
43.
Bravo. Bak bildik. Teşekkür ederiz. 10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
23.
Değil.
33.
10 eksi 33 olacak.
43 o zaman.
Kaçtır?
43'müş. Hoca ya Öğretmen bu biliyor ya.
Kaç? Öğretmen miyiz hocam?
Evet, emekli oldum çoktan ben.
Olsun, bunlar kalmıştır aklımızda.
Evet.
10 eksi 33 olan sayı?
O şeyleri bırak ya.
43. 43.
Teşekkür ederiz. 10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi 33 olan sayı 43'tür.
Nasıl yaptık abi işlemi?
43'ten 10 çıkarttım, 33.
Bravo sana, helal olsun, teşekkür ederiz. 10 eksi 33 olan sayı kaçtır?
10 eksi 33 43'tür.
Nasıl yaptık işlemi?
10 ekleyince yani.
43 oluyor. Teşekkür ederiz, sağ olun. Maaştan nasıl bulduk ama, değil mi abim?